İsa Karakaş hemen hemen her açıklamasında söylüyor. Ne diyor? iki bin yirmi yedi yılında çözüme gidecek diyor. iki bin yirmi yedi yılında niçin çözüme gidecek diyor? Çünkü seçime, seçim arefesi olduğu için iki bin yirmi yedi diyor. iki bin yirmi yedinin yüksek ihtimal ilkbahar ya da, e, maksimum sonbaharında seçime gidecek ülke. Sonbaharından önce, yani iki bin yirmi yedinin başlarında sorun özellikle Temmuz'da meclis tatile girmeden çözüme gidileceği, yani iki yıldan az bir zaman kaldı bu dediğimiz zamana. Onun için de o zamana kadar mücadelenin arttırılması gerekiyor. EMAD Derneği bu noktada son zamanlarda çalışmalarını arttırdığı, farklı farklı illerde, Afyon'da, Trabzon'da, İzmir'de, İstanbul'da basın açıklamalar yapıldığı, farklı illerde de yine yapılacağı söyleniyor. Yarın da pazar günü on beşte de Ankara'da büyük bir basın açıklaması Ulus Meydanı'nda yapılacak. Saat on beşte yapılacak basın açıklaması ulusal basın açıklaması, yerel değil. Ee, siyaset kurumundan da yoğun bir katılım olacağını tahmin ediyorum. Bizim